Ee, bugün enteresan bir şey söylemek istiyorum size. Ee, insanlar prostat ameliyatı olmaktan niye kaçıyorlar, niye e, geciktiriyorlar? Prostat ameliyatına kastettiğim prostatın iki tane önemli hastalığı var biliyorsunuz. Prostat büyümesi iyi huylu bir şey. Bu kanser değil. Belli yaştan sonra mutlaka prostat büyüyor ama hastaların, insanların dörtte birinde e, hayat kalitesini çok bozuyor. İdrar yapmayı zorlaştırıyor. Önce mesaneyi bozuyor, sonra böbrekleri bozuyor. Bu nedenle biz prostatın iç kısmını e, çıkarttığımız bir ameliyat bu. İyi huylu prostat büyümesine yapılan ameliyat. Kanser ayrı bir şey. Kanseri konuşmuyorum. E, fakat insanlar, e, hastalarımızla ben otuz üç yıllık meslek hayatımda hep buna dikkat ettim. Çok geç ameliyat oluyorlar. Çok geç ameliyat olunca e, mesaneleri bozuluyor. Onun farkına varmıyorlar. Ve ameliyat olduktan sonra yetiştiremeden idrar kaçırma şikayetleri oluyor ve üzülüyorlar. Diyorlar ki biz niye ameliyat olduk? Ama bir müddet sonra bu geçiyor. E, bunlara mahal vermemek için benim kendi düşüncem, insanlar cinsel fonksiyonları bozulacak diye prostat ameliyatı olmuyor. Ee, şimdi çok yeni teknoloji, teknolojiler çıktı. Mesela prostat ameliyatlarından sonra ne tip ameliyat olursanız olun. Klasik ameliyat olun, tur olun, açık olun, lazer olun, holmium olun. Ee, hepsini yapıyoruz. Ee, hepsinde ejakülasyon, yani ilişki sonrası meni artık dışarıya gelmiyor. Geriye gidiyor. Şimdi e, aynı ileri şeker hastaları gibi falan bir hale geliyorsunuz. Şimdi yeni çıkan tekniklerde çok yeni bir buluş var. E, Rezum diye bir buluş. Prostatın içine üç yüz altmış derece radyo frekans dalgalarıyla üç yüz altmış derece buhar e, pompalayarak biz prostatı e, yok ediyoruz. Prostatı e, küçülterek yok ediyor. Bu tekniğin iki tane çok büyük avantajı var. Şimdi prostat büyümesi hastaları yaşlı grup. Bir kere çok kısa sürüyor işlem. on beş yirmi dakikada bitiyor. Uzun bir anestezi almasına gerek kalmıyor. İkincisi de yüzde doksan sekiz meni geriye kaçmıyor. Bu Rezum çok yeni bir şey. Umarım bu rezümden sonra insanlar prostat ameliyatı olmaktan e, kaçınmazlar ve geç kalmazlar.